Yapması.
Çok iyi ya.
Tüm erkekler bunu çok iyi biliyor ya.
Senin müstakbel hanımın ne yapıyor? Merak ediyor musun?
Ediyorum. Yine taklit mi yaptım?
Şu evde ev işlerine en çok itirazı olan gelin adayı kim acaba Adnan Bey?
Dido, bunu çok iyi biliyorum.
Ha, sen bütün yemek tariflerini şimdiden yazmaya başla. Hadi bakalım.
Hamarat ama yapmıyor.
İşi biliyor, işe gitmiyor diyorsun.
Yani onun gibi bir şey.
Acaba, acaba. Bir izleyelim bakalım.
Niye yemek yapmıyorsun deniliyor.
Tavuğu kim çıkardı?
O zaman hizmeti başkası yapsın. Yok. Ferma toplasın, arkamı toplasın, böreğin devamını sen bak, şunu yap, Ferma kahvaltıyı hazırlasın, hizmet yapsın, meyveyi hazırlasın, bir de yemek yap. Hizmetçi mi tuttunuz bu eve? Hayırdır ya? Ya gülüyoruz, eğleniyoruz, okey. Oradan geliyorum, şunu getir, onu getir, şunu yapar mısın benim için? Tamam arkadaşımsın, tabii ki de yaparım. Ama bir sınırı var. Sınırı aşmayın. Ciddi söylüyorum. Bunu yapıyorsak birbirimizle iyi, beraber yaşadığımız için yapıyoruz.
Tabii canım.
Tartışma çıkmasın diye. Ama yapıyorsam tamam teşekkürü beklemiyorum. Ama üstüne de yok yapmıyorsun denilmeyecek.
Kızlar evde görev dağılımı yapalım. Sonuç olarak hepimiz
Ay yok
Yok
bu evde yaşıyoruz.
görevde.
ya, insan ne istiyorsa. <laughs> Didem bunu hayatta kabul etmez.
Ay ay ay.
O
Ay yok benim değil,
Çocuklar
sırası nasıl?
belim mi ağrıdı benim acaba?
ben şimdi benim kireçlenmem var, şeyim var.
O zaman ben de şöyle yaparım. Kendime hizmet ederim, kendime yemek yaparım.
Görev yapan yerlerim ağrıdı.
Ne haliniz varsa görün ya. Bu evde böyle yaşanıyor demek.
Kuralları sevmem.
Yoksa şöyle kullanılıyorsun.
Adocuğum ufak ufak hazırla kendini bak. Farime orada yemek yapsın, hizmet hizmet derken seninki yemeğe devam ediyor. İştahta bir kesilme yok. Hani bir çekince falan yemek kız mı hizmet mi yok. Bak arkanızı topluyorum, bir de gelirken yoldan şunu da getir diyorsunuz, onu da yapıyorum diyor.
Vallahi isyanlardayım.
Bu
İş bölümüne karşı çıkan yine o kireçlenmesi varmış hanımının.
Farima'nın bu itirazının aynısını zamanda Akın Efendi de yaptı. Biz artık alışmıştık bir süre sonra Akın'ın bunları yapmasına. Bir baktık bir gün kalktı dedi ki ben dedi bundan sonra yemek yapmayacağım şöyle böyle. Bu Kısmetse Olur evinin geleneksel bir kavgası haline dönüştü artık. Ben yemek yapmayacağım.
Tabii tabii. Ama acaba Adnan Didem evinin ne tür kavgası haline dönüşür evlenince, onu merak ediyorum.
Ben şunu yapmayacağım.
Ha şimdi bu gelinlere bir lafa geldi mi sen büyüksün demeyi biliyor. O zaman hizmet hürmet bekliyorum ben de. Hiç, hiç elimi sürmeyeceğim madem öyle.
Oo! Madem Naz Niyaz sizde.
Lafa geldi mi büyüksün.
Madem sürpriz bekleyen sizsiniz. Madem bizim için ne yaptın diyen sizsiniz. Siz evde çalışın, sen de bak kızım adama.
Bakarım değil mi?
Bakarım diyor bak, bakarım diyor, kıyamam.
Gözüm gibi bakarım ona ben. Ama sabah bu arada çok güzel kahvaltı hazırladım kızlar. Hiçbiri ağzını açıp da tek bir cümle etmiyor sağ olsunlar. Ama gayet börekler falan aç.
Gerçekten hazır yufka aynen.
Onu gördük.
Onu da artık dedik ki bir mutfakta görelim seni dedik.
Börek yaptı bize.
Onu Adnan görmüş, akıllı adam. İşi biliyor, işe gitmiyor diyor. Peki Adnan, evde çalıştırabileceğim bu Didem'i?
Ben anladım zaten.
Ev işlerinde.
Wow. <laughs> Çok imalı bir gülüştü o.
Ne diyor?
Ha. Sıkıyorsa yapmasın gülüşe attı. Onun o 26 numaralı bakışı.
Yani şimdi şöyle, ikiniz de çalışıyor olursanız dışarıda zaten işler ortak.
Yani.
Nasıl? Ah çık dedi.
Cık mı Adnan?
Cık.
Cık.
Öyle ikimiz de çalışıyoruz diye sonuçta ne olursa olsun iki kişinin de yaptığı iş aynı olmayabiliyor.
Niye yardım etmez misin?
Erkek daha yorulabiliyor.
Yok canım, erkek daha az da iş yapsa daha çok yoruluyor. Öyle zaten huyunuz o.
Erkek daha çok mu yorulabiliyor?
Özellikle beni katarsanız evet daha çok yorulurum. Çünkü ben kendimi işe çok kaptırıyorum. O yüzden Didem'in de biraz daha işte de aynı uyanıklığı sergileyip çalışmayacağını bildiğim için evin yine işlerini Didem
O bu
Evet Didemciğim.
yapar gibi
yamuğu çözmüş.
İşe
<laughs>
geliyor bana.
gidip çalışmayacak mısın hayatım?
Laf.
Patronu kandıracak mısın? Çok yormayacak mısın kendini? Evde kocana çalışacak mısın? Yani buna bilmiyorum becerebilir misin?
Oldu, ben hem çalışacağım, hem senle ilgileneceğim, hem evle ilgileneceğim.
Bugüne kadar yapanlar nasıl yapmış Didem Hanım?
Ama en çok yorulan sen olacaksın, öyle mi?
Bugüne kadar yapan analarımız, kadınlar nasıl yapmış?
Bak, bak kadınlara oynuyorsun şu an.
He?
Tabii onlar oynuyor.
<laughs> Adnan çok uyanıksın var ya.
Tabii şimdi
Bir sürü kadınımız var. Hem çalışıp hem çocuğuna bakıp hem kocasına bakan bir sürü kadınımız var.
gel.
Bak bak.
Biraz onlar örnek alın be.
<laughs> Adnan yanlış yapıyorsun.
Gel gel, biz de iş kadınlarını
Ben de bir
Kadına bak o zaman.
oynayalım.
kadınım.
Biz de kendimizi ezdirmeyiz, çalışıyoruz, erkeğimiz kadar para getiriyoruz
Bakıyorum ya. Kadınlar oynuyorum sen. Aa, kadınlara
Evet,
eve.
karşı mı geliyorsun kardeşim?
evet.
Yoruluyoruz, doğuruyoruz, çocuk bakıyoruz, ürüyoruz.
Evet. Seda Hanım, kadın hakları.
Bütün işler bizde, sevgi, şefkat alttan alma, hemşirelik,
Aferin, iyi yap.
Eziliyorum, yalnız kaldım.
Aa, bak ben bu açıdan hiç düşünmemiştim.
psikoterapistlik. Daha ne istiyorsunuz kardeşim?
Hashtag Didem yalnız değildir.
Bu arada alyans yakışmış doğru parmakta, tebrik ediyorum ya. Sonunda be, oh be.
Küçülttürdüm. Küçülttürdüm. Didem'inkini de yarın getiriyorum.
Tamam zaten elinde görmeyince anladım.
Benimkini aldım.
Yani çünkü cüret edemez unutmaya bu saatten sonra. Küçültüldüğünü anladım yani.
Ay anam ay.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.